Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. İsteyenlere kart çekiyorum. Ben yazarak kart çekiyorum arkadaşlar. Ben yazanlara kart çekiyorum. İsteyenlere kart çekiyorum arkadaşlar. Ben yazanlara kart çekiyorum. İsteyenlere kart çekiyorum. Nicklerini okuyup kart çekiyorum arkadaşlar. Şansını denemek isteyen varsa. Ha, hoş geldiniz arkadaşlar. İsteyenlere kart çekiyorum. Şansını denemek isteyen varsa çeksin arkadaşlar. Ben yazarak kart çekebilir. İsteyen varsa, şansını denemek isteyen varsa çekebilir.
Ankete de katılabilirsiniz. Galatasaray şampiyon, Fenerbahçe şampiyon. Galatasaray önde şu an. Kendi takımınızın gücünü gösterin. İsteyen varsa çekeyim arkadaşlar. Ben yazarak da kart çekebilirim. Şu an Fenerbahçe önde. Şu an Fenerbahçe. Teşekkürler kim like attıysa. Like atanlara da iki tane çekiyorum. Aleykümselam Handan Pala. Kart çeken like atanlara iki tane çekiyorum. Abone olanlar da aynı. Özbay Taştekin. Seni şaştım sana Messi geldi. Güzel. Şu an Galatasaray önde. Bu arada. Kendi takımınızı desteklemek isteyen varsa anket oy verebilir arkadaşlar. İsteyen varsa başka çekeyim. Like atanlara iki tane. Birisi like attı. İsteyenlere çekiyorum. Aleykümselam Memduh Helvacı. İsteyen varsa çekeyim. Özbay Taştekin abone olduğu için iki tane açacağım. Minson. Tekrardan Mbappe. Teşekkürler Memduh Helvacı. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İsteyen varsa çekeyim. Galatasaray şu an önde bu arada ankette. Aleykümselam Memduh Helvacı. Arkadaşlar isteyen varsa çekeyim. Şu an Galatasaray büyük farklı önde hatta. Kendi takımını desteklemek isteyen varsa ankete oy verebilir. Abone olanlara iki tane çekiyorum. Özbay Taştekin. Senin için tekrardan açtım, sana Fekir geldi. Kanka şu an o biraz altlarda ya, o yüzden. Arkadaşlar isteyen varsa çekebilirim. Yani Galatasaray Fenerbahçe ikinci de ise onlar üçüncü de gibi. Ya zaten belli artık arkadaşlar, yani Galatasaray önde. Kazanacak, şampiyon oldu. Memduh Helvacı seni açtım sana Toni Kroos geldi.